Farklı dersten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde çarpanlara ayırma konusunun 3. videosuyla karşınızdayım. İkinci videoda özdeşliklerden bahsediyorduk. Şimdi onlara devam edeceğiz. İşinize çok fazla yarayacak eşitliklerden bahsedeceğim. Mesela birincisine bakalım. X kare artı y kare. Şimdi biz x artı y'nin karesi ifadesini biliyorduk. Fakat bazen bize sorularda x kare artı y kare veriyor veya bu tarz belli eşitlikler var ve bunları ne yapacağımızı bilemiyoruz. İşte bu işinize yarayacak eşitlikler dediğim bu soruları çözmenizde çok yardımcı olacak şeyler. X kare artı y kare verilirse size aslında bunun x artı y'nin karesinden iki tane x y'yi çıkarmış olduğunuzu veya x eksi y'nin karesine 2x artı y'yi eklemiş olduğunuzu ya düşünmeniz gerekiyor burada. Nasıl oluyor bu? Böyle ekstradan yeni bir ezber değil arkadaşlar bu. X artı y'nin şimdi bir karesini alalım. Neydi bunu öğrenmiştik. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2x'i artı ikinci terimin karesi y kare. Burada görmüş olduğunuz gibi eğer siz şu artı 2xy'yi bu eşitliğin diğer tarafına atarsanız ne olur? X artı y'nin karesi eksi, çünkü bunun neyi artı olduğu için diğer tarafa giderse ne olacak? Eksi 2xy olacak ve eşittir. Burada da ne kaldı? X kare artı y kare kaldı değil mi? X kare artı y kare kaldı. İşte bu eşitlik oradan geliyor. Yani x kare artı y kare size sorulursa veya işte bazen veriyor x kare artı y kare eşittir 6 diyor. Böyle bir şey verilirse size anlayın ki size ufak bir tüyo, böyle şeyler yapacaksınız. Veya şunu da yapabilirsiniz, hemen onu da kısaca göstereyim. Bu x eksi y'nin karesini düşündüğümüz zaman ne olacak? Birincinin karesi eksi, çünkü buradaki işaret eksi, 2 çarpı birinci ikinci artı ikincinin karesi. Burada gidip siz şu eksi 2xy'yi eşitliğin diğer tarafına atarsanız bu sefer de x eksi y'nin karesi artı 2xy'yi bulursunuz. Bu da yine x kare artı y kare demektir. Burada görmüş olduğunuz iki tane eşitlik buradan geliyor. Aslında çok da fazla bir ezberi yok. Diğerini zaten biliyorsunuz. Mecbur bilmek zorundayız onu. Oradan da bunu rahatlıkla çekersiniz. Ekstra olarak burada görmüş olduğunuz x kare artı 1 bölü x kare de çok fazla. Özellikle kalıp soru tarzlarında çok çıkıyor. Bunu da aslında ezbere bilmekte fayda var. Zaten bir süre böyle soruları çözdükçe, birkaç tane soru çözdükçe bunlarla aşina olacaksınız. Bunların her biri böyle ayrı bir ezber gibi değil. Bunlar aslında hep belli bir şeyler var. Mesela x eksi y'nin karesi var. Sen bunu zaten biliyorsun. Bu onun biraz değiştirilmiş hali. Ekstradan bir daha ayrıyetten düz mantık ezberlemeyin. Birazcık yani ezber derken Çağrışım yaparak ezberlemek biraz düz ezberden farklıdır arkadaşlar. O tarzda düşünün bunları. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Burada da x artı 1 bölü x'in karesinden düşüneceksiniz bunu. Ne oluyor? Birincinin karesi aldım. X kareye artı 2 çarpı birinci ikinci değil mi? Ki o da ne oluyor? X çarpı 1 bölü x'ten burası x bölü x ve 1 yaptı. Yani burası ne oldu sonuçta? 2 olarak kaldı. Artı bir de ne var? İkincinin karesi 1 bölü x kare. İşte siz gelir bu artı 2'yi eşitliğin diğer tarafına atarsanız ne elde etmiş oldunuz? X kare artı 1 bölü x kareyi, işte burada görmüş olduğunuz gibi x kare artı 1 bölü x kareyi bu eşitliğin yani x artı 1 bölü x'in karesinden 2 çıkarılmış haline eşit olduğunu bulmuş oldunuz. Veya diğerinde aynı şekilde siz yapabilirsiniz. X eksi 1 bölü x'in karesine de 2 ekleyerek de yine bu eşitliği bulabilirsiniz. Onu da tekrar ayrıyetten yapmayayım. Mantığını zaten anladınız. Ama şu, emin olun, özellikle test sorularında çok fazla karşınıza çıkacak. Bunu böyle yazacağınızı bilmenizde çok büyük fayda var. Şimdi buna bakalım arkadaşlar. Bu eşitlik de çok fazla karşınıza çıkmasa bile, yani her yerde karşınıza çıkmasa bile nadir olarak da olsa karşınıza çıkabilir. Bunu da göstereyim. X küp artı 1 bölü x'in kübü size sorulursa bu sağ tarafta görmüş olduğunuz şeye eşittir. Bunun da aslında ispatı çok kolay. Mesela x artı 1 bölü x'in kübü nedir? Bunu biliyoruz. Birincinin kübü artı 3 çarpı birinci terimin karesi çarpı ikinci terimi yazıyorum. 1 bölü x artı 3 çarpı birinci terimi aynen yazıyorum. Çarpı ikinci terimin karesini alıyorum. Ve son olarak da ikinci terimin kübünü almış oluyorum. Bunu zaten ikinci videoda bahsetmiştik. Neden buralarda 3 var? Nereden geliyordu? Pascal üçgeninden 1, 1, 3 şeklinde geliyordu. Şimdi burada ne var? Burada bir eşitlik yapabilirsiniz. Şurada x kareleri bir tanesini sadeleştirebilirsiniz x'lerden. Buradakiyle bunu sadeleştirebilirsiniz. Sonuç olarak x küp artı buradaki artı 1 bölü x kübü de buraya aldık diyelim. Bunları yazdık. Şu ikisini de şu yeşille görmüş olduğunuz ikisini de artı 3 parantezine alalım. O zaman ne olur? Ne olur o zaman? Şu x kareyle bu gitmişti zaten. Şu x kareyle de bunun bir tanesi. Şurada x kalmıştı. X artı 1 bölü x'i elde etmiş olduk. Burada da şunu aşağıya yazdığımız zaman, yani 1 bölü x'in kübünü yazmış olduğumuz zaman böyle bir şey elde ettik. Hatta burada da işte şunu, şu üçlü olanı eşitliğin diğer tarafına atarsak neyi elde ediyoruz? X küp artı 1 bölü x küpün aslında biz x artı 1 bölü x'in kübünden 3 tane şu x artı 1 bölü x'in çıkarıldığında eşit olduğunu bulmuş oluyoruz. Bunların hepsi ekstradan yeni yeni ezber değil. Normal olarak bilirseniz bunların nasıl açıldığını, bunları da daha rahat bir şekilde akılda tutabilirsiniz.
Şimdi bu kırmızılara bakalım. Burada yine işinize yarayabilecek iki tane eşitlik var. Ya buralar çok fazla size karışık geliyor olabilir ama gerçekten bunlar ekstra ekstra şeyler değil arkadaşlar. Aynı yapmış olduğumuz şeyleri bir sağa atıyoruz. Farklı bir şey elde ediyoruz. Aslında farklı bir şey değil de öyle gözüküyor. Böyle düşünün. Gözünüzde çok fazla büyütmeyin. Mesela x küp eksi y küp size sorulduğu zaman ne yapacaksınız? Hemen şunu yazacaksınız. X eksi y'nin kübü. Burada eksi var ya, bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Eksi olacak. Burada da eksi olacak. Bir tane daha yine x eksi y'niz olacak. Bunu yazdınız. Daha sonra burası eksi olduğuna göre burada artı 3'ümüz gelecek. Artı 3 x y'miz. En rahat bu şekilde bunu ezberlersiniz. Yine bunu uzun olarak yapabilirsiniz. Şurada x eksi y'nin kübünü alırsanız, işte x eksi y'nin kübünü alırsanız buradan bir ifade elde edeceksiniz. Şunu aslında diğer tarafa atmış olduğunuzda gördüğünüz şey direkt bunun kübüdür. Bunun kübünü bulduğunuz zaman 3'ü bu tarafa attığınızda işte bu ifadeyi elde etmiş oluyorsunuz. Diğerinde de aynı ama ezberlemesi dediğim gibi çok kolay. X küp artı y küp. Ne olacak? Hemen ne yazıyorsun? X artı y'nin kübünü yazıyorsun. Bakın burası artı. Yani şu artıysa hep siz x artı y'yi yazacaksınız. Kısa yol ezberleme olarak. Daha sonra burası artıysa diyorsunuz ki burası eksi 3xy olacak ve yine bu x artı y'yi yazacaksınız. En kolay bu şekilde ezberleyebilirsiniz bunu. Ax kare artı bx artı c'nin çarpanlarına ayrılması ortaokuldan böyle gördüğümüz bir şey. Çok çok önemli. Nasıl yapıyoruz? Bir tane basit örnekle gösterelim. Mesela x kare x kare artı 5x artı 6 eşittir 0. Bunu nasıl çarpanlarına ayıracağız? Bu A, B, C dediği şeyler neler? A dediği şey burada x karenin katsayısı. B dediği şey burada x'in katsayısı. C dediği şey ise burada görmüş olduğunuz şey. Şimdi burada bakıyorum. Bu C yani 6'nın çarpanları nedir? 6'yı 3 ve 2 şeklinde çarpabilirsiniz. Veya 6 1 şeklinde çarpabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şey şurada artı 6'yı elde etmeniz arkadaşlar. Öncelikle birinci olarak yapmanız gereken şey artı 6'yı nasıl elde ederim? Ya artı 2 artı 3 ya artı 6 artı 1 ile elde ederim. Ya da bunları eksi eksi şeklinde alacağım. Peki hangisini alacağımı nereden bileceğim? İşte onu da burası bize söylüyor. Siz eğer şuralarda x x verirseniz ki x karenin çarpımları da nedir? X x'tir. Bunu da buradan yazıyorsunuz. Şimdi buradan bakarken bizim şu çapraz bir şekilde çarptığımız şeyler, çapraz bir şekilde çarptığımız şeyler Bu ortayı vermek zorunda topladığımız zaman. Mesela ne yapalım? Buraya gelip ne verelim? Buraya gelip 6'ya 1 verelim. Hadi gelin 6'ya 1 verelim ve görelim. Artı 6 artı 1 verdik. Çapraz bir şekilde çarptık. Ne oldu burası? 1x, 1x, bir tane x artı 6x oldu. Ortası ne yapmış oldu? Yani 7x. Ama burası hiç 7x'e benziyor mu? Hayır. O zaman demek ki burası 6 ile 1 değilmiş arkadaşlar. Burası ne olacak? 3 ile 2 olacak. Topladığınız zaman çünkü buradan 2, buradan da 3, 5 gelsin. İlk başlarda biraz zorlanırsınız. Fakat ondan sonra bunu çözmeniz 5 saniyeden fazla almaz. Ve burası artı olduğuna göre, yani ikisini topladığınızda artı olduğuna göre buraların artı artı olması lazım. Buralar eksi eksi olsaydı çapraz olarak çarpıp topladığınızda burası eksi 5 olurdu ki biz onu istemiyoruz. O zaman bunu bulmuş olduk. O zaman ne oluyor? 3x artı 2x'ten görmüş olduğunuz gibi 5x elde etmiş oluyorsunuz. Çapraz olarak böyle bakıyorsunuz fakat alırken buraya dikkat. Alırken normal yan yana alıyorsunuz. Yani x artı 3 çarpı x artı 2 eşittir 0. Burada görmüş olduğunuz gibi bu bu şekilde çarpanlarına ayrılır. Mesela bir alttakine daha bakalım. 2m kare artı 7m artı 6. Burada ne yapacağız? İşte 3'e 2 verebiliriz. Burada da 2m'e m diyebiliriz. Çapraz çarptığım zaman ne veriyor bana? 4m veriyor. Çapraz çarptığım zaman ne veriyor bana? Artı 3m veriyor. Çünkü bunları ne verdik? Artı verdik. Bakın 7m tam burayı zaten sağlıyor. O zaman doğru almışım diyorsunuz. Doğru almışım diyorsunuz. Artık şurayı silebiliriz. Doğru almışım diyorsunuz ve yazıyorsunuz. Yazarken de direkt yan yana. Yani bu şekilde yazıyorsunuz. 2m artı 3 çarpı m artı 2 eşittir 0. İşte bu şekilde yapıyoruz. Hatta çözüm kümesinde burada her ikisini 0 eşitleyerek de bulabilirsiniz. Bu ikisi 0 eşit olduğunda işte bu denklemin çözüm kümesini bulmuş oluyorsunuz. Bu da ekstra bir bilgi. Buna da bakalım. Bu da 3x'e x'tir. 8'i de 4'e 2 alabiliriz. Mesela bakalım ne geliyor? 4 geliyor buradan. Buradan da 6 geliyor ve geliyor. Tam olarak tutuyor. Ama burada bizim eksi almamız lazım. Burayı eksi 8 yapmak için bunu eksi, işte birini artı yapacağız. Bu şekilde olduğu zaman bunu elde edemiyorum. O zaman ne yaparım? O zaman yer değiştiririm. Burayı 2'ye 4 yaparım. Şuradan bir eksi 12 gelirse buradan da artı 2 ile birlikte çıkarıp onu eksi 10 yapabilirim. Yani burası eksi olacak. Burası artı olacak. Böylece eksi 4 ile artı 2'yi çarparım. Eksi 8 elde ederim. Çapraz çarpımda da şuradan bir eksi 12x elde ederim. Buradansa artı 2x elde ederim. Ki bu bana eksi 10x'i yani ortayı verir. Bunları böyle bulmak biraz deneme yanılma yöntemiyle de olabilir. Dediğim gibi zamanla çöze çöze bunları daha rahat göreceksiniz. Alırken ne yapıyoruz? Yan yana alıyoruz. Yani 3x artı 2 çarpı Bir de bunu alacağız. O da x eksi 4 eşittir 0 şeklinde. Bir tane de farklı bir tane göstereyim dedim. Burada da aynı şekilde 3a bir şey varmış ve çarpılmış 3a olmuş. O zaman o a'ya 3 olabilir arkadaşlar. Ve topladığınızda da şuraları da x x yazalım. Topladığınızda da şu ikisini topladığınızda ne oluyor bakın. Mesela burası 3x artı xa oluyor. Hatta x parantezini alırsanız 3 artı a oluyor. Ancak buradaki görmüş olduğunuz gibi eksi. O yüzden yapmamız gereken şey bunu eksi yapmak. Ve burası artı olacaksa bu da eksi olacak. O zaman cevabımız bu şekilde oluyor. Yani ne yapıyoruz? İsterseniz kontrol edelim. X eksi a buradan eksi ax geliyor. Buradan da çapraz çarptığınız zaman eksi 3x geliyor. X parantezini aldığınız zaman, hatta eksi x parantezini aldığınız zaman 3 artı a geliyor ki eksi x parantezinde 3 artı a. Buradan da baktığınızda eksi x parantezinde şu x'i burada da düşünebilirsiniz sonuçta. 3 artı a. Demek ki bulduk. Alırken ne yapıyoruz? Alırken yine yan yana alıyoruz. Bu şekilde alıyoruz. X eksi a, x eksi a çarpı burada da x eksi 3 şeklinde alıyoruz. O da x eksi 3 eşittir 0. Buradan da çarpanları direkt bulabilirsiniz 0'a eşitleyerek. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. Burada ne var? Burada terim ekleme veya çıkarma yöntemiyle çarpanlara ayırma var. Bu da çok çok önemli. Hemen örnek 12 üzerinden hızlıca size göstereyim. Buraya baktığınız zaman bunu çarpanlarına ayırın dediklerinde size böyle bir şey derlerse bakıyorsunuz hiçbir şey ayrılmayacakmış gibi duruyor. Çok farklı duruyor. Bildiğimiz bir şeye benzemiyor ilk baktığımızda. Aslında biraz işin detayına girdiğinizde bir şeyleri yakalıyorsunuz. Şu kısım size neyi hatırlatıyor? X artı 1'in kübünü hatırlatıyor. Çünkü o neydi? X küp artı 3x kare artı 3x artı 1'di. Tek fark buradaki artı 1'in burada olmaması. İşte biz de ne yapıyoruz? Burada kendimiz artı 1 ekleyebiliyoruz. Şimdi ekleyelim bakın bunu. İsterseniz ben bunu zaten böyle sağa doğru ilerletebiliyorum. Artı 1'i ekledim görmüş olduğunuz gibi. Şu an burası artık ne oldu? X artı 1'in kübü şeklinde oldu. Çok da güzel oldu. Fakat siz bir ifadeye dışarıdan 1 eklerseniz o ifade değişir. Artık bu sorunun bize verdiği ifade olmaktan çıktı. Bunu yapamayız. Böyle bir hakkımız yok. O yüzden şuradaki eklediğimiz 1'in etkisini götürmek için buraya bir de eksi 1 eklememiz lazım. İşte burası inanılmaz önemli. Sonuçta biz bu ifadeye ne eklemiş oluyoruz? 0. Bir şeye 0 eklemek veya çıkarmak zaten o ifadeyi etkilemez arkadaşlar. Burada da ana mantık o. Eğer siz bir ifadeye böyle düzgün bir şey elde etmek için bir şey ekleyecekseniz o eklediğinizin aynısını çıkarmanız lazım. Bunu 0 edecek şekilde. Toplamda eklediğimiz şey 0 olacak şekilde bir şeyler ekleyebilirsiniz. Mesela buraya atıyorum artı 100 eklerseniz eksi 100'ü de eklemeniz lazım ki yine eklediğiniz şey toplamda 0 olmuş olsun.
Ne yapıyoruz? Burayı x artı 1'in küpü şeklinde yazdık. Şurayı da eksi 8 şeklinde görmüş oldum. Artık burası da eksi 8 oldu. Hatta onu da eksi 2 üzeri 3 şeklinde yazabilirim. Neden böyle yazdık? Çünkü bu artık bize çok güzel bir kolaylık sağlıyor. 2 küp farkı, yani a küp eksi b küp neydi? A eksi b çarpı a kare artı ab artı b kareydi. Nasıl yazıyorduk? Aynısını şimdi burada hemence yazayım. Birinci terim. Şimdi birinci terimi yazıyoruz. Aynı şekilde şuralarda sanki küp yokmuş gibi ilk başta gördüğünüzü yazın arkadaşlar. Gördüğümüz ne? X artı 1 eksi, burada işaretlere dikkat, 2. Bunu yazdık. Sonra diyoruz ki ama bu normalde küp. Küp elde etmek için ne yapmamız lazım? Şu x'in x küp olması için buraya x kare eklememiz lazım. Şu 2'nin küp olması için en sağ 2'nin karesini eklememiz lazım ve bunlar zaten artı. Ve bir şey daha, bu iki terimi alacaksınız, çarpacaksınız, onu da ortaya yazacaksınız. O da 2 çarpı 1 şeklinde. Fakat şurada dikkat edin, ben neyi yanlış yaptım? X kare yazdım. Hayır, bizim terimimiz x artı 1. O zaman ben gidip buraya x yazamam. Burası da önemli. Yani ne yapmamız lazım? Buraya x değil de x artı 1'in karesini yazmamız lazım. Çünkü bizim birinci terimimizin karesi artı birinci terimle ikinci terimin çarpımı artı ikinci terimin karesi. Bu ifadeyi yazarken böyle yapıyorduk. Sonuçta ne oluyor? Şurası x eksi 1 oluyor. Burayı açarsak hızlıca x kare artı 2x artı 1. Sonra burayı dağıtırsanız ne oluyor? Artı 2x artı 2, bir de artı 4'ümüz geliyor. Ve sonuç olarak x eksi 1 çarpı x kare artı 4x artı 7'yi elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bir sonrasına bakalım. Bunu iki yoldan da yapabilirsiniz. Fakat ben ekleme çıkarma yöntemiyle göstereceğim hemen size. Ne yapalım? Burada şu sizi kuşkulandırması lazım. Bu x kare artı 2x artı 1 olsaydı x artı 1'in karesi olacaktı. Hocam ben bunu ilk başta hemen nereden bileceğim? Bu zamanla olacak bir şey arkadaşlar. Hemen ilk başta göremezsiniz. Fakat zaman içerisinde bunlara aşina olursunuz. Hiç korkmayın. Bizim ne yapmamız gerekiyor? O zaman buraya bir de artı 1 eklememiz lazım. Bir de buradan eşitliği değiştirmemek için ifadeyi eksi 1 de eklememiz gerekiyor. Hadi gelin buraya artık o zaman ne yazalım? X artı 1'in karesini yazalım. Burası ne oldu? Burası da eksi 4 oldu. Yani eksi 2'nin karesi olmuş oldu. Bu iki tane kare farkı değil mi? İki kare farkını nasıl yazıyoruz? Sanki buralarda 2 yokmuş gibi aynen yazın. İşaret dahil. Bakın işarete de dikkat edin. Daha sonra oranın kare olduğunu biliyorum ya. Bir de bunu yazdığınızın artılısını yazacaksınız. Şunun artılısı. Birinci terim bu sefer artı ikinci terim. Dikkat edin, birinci terimi yazdım. Eksi ikinci terimi yazdım. Birinci terim artı ikinci terimi yazdım. Bunu bu şekilde yazıyorduk. Sonuç olarak ne bulduk?
X eksi 1 x artı 3'ü bulmuş olduk. Bu örnek 14'ü yapmayacağım. Bu çok biraz daha hani zor ve kafanız karışacaktır iki tane terim olduğu için. Bunu ekstradan daha sonra çözerim. Buna bakalım. Bunu çarpanlarına ayırın demiş ve bu da birkaç yerde karşınıza çıkabilir. Özellikle sadeleştirmelerde buraya da dikkat edelim. X üzeri 4 artı x kare artı 1. Şimdi siz buraya eğer her zaman 1 eklemiyorsunuz. Eğer bir x kare ekleyip çıkarırsanız burası ne oluyor? X üzeri 4. Şu x kare ile bu x kare ne yaptı? Artı 2x kare yaptı. Artı 1. Bir de burada neyimiz oldu? Eksi x karemiz oldu. Şu kısım aslında neye benziyor? X kare artı 1'in karesine benziyor arkadaşlar. Burası önemli. Birincinin karesini aldığınız zaman ne olacak? Birincinin karesi x üzeri 4 gelecek artı. Birinci ile ikinci çarpımı 2 katı gelecek artı ikincinin karesi. Görmüş olduğunuz gibi. O zaman şu maviyle görmüş olduğunuz kısmı bu şekilde özetlemiş oldum. Şu kısmı da yanına yazacağım. Yazdım ve demek ki burada artık ne olmuş oldu? İki tane kare farkı, aynısını yazıyorsunuz. Birinciyi yazdınız. Birinci terim eksi ikinci terim çarpı bu sefer birinci terim artı ikinci terim yazacaksınız ki bunu da bu şekilde yazabilirsiniz. Yani bunun çarpanların ayrılmış hali budur arkadaşlar. Hızlıca bir de son olarak değişken değiştirme yöntemiyle çarpanlara ayırmaya bakalım. Burada ne var? Burada görmüş olduğunuz gibi örnek 16'da m artı 2, m artı 2 kalıpları var. Burada ne yapıyoruz? Şimdi burası eğer şu m artı 2, m artı 2 yerine x olsaydı hayat daha güzel olmaz mıydı? Bu bildiğimiz şey değil mi? Evet. Bunu çarpanlara ayırmak için şurada aynı şekilde görmüş olduğunuz veya sizin elde edeceğiniz şeylere x deyin arkadaşlar. M artı 2 eşittir x diyebilirsiniz. Dedik. Ne yapacağız şimdi? Çok basit. Geriye kalanı bu şekilde artık x x ayırdınız. Bunları öğrendik zaten. Bunu bu şekilde ayırırım. Bunu da bu şekilde ayırırım. X eksi 5 çarpı böyle olur mu? Böyle olur mu? Hayır. Alırken yine ne yapıyorum? Tamam. Burayı çarparken eksi 5x yapıyorum. Burayı çarparken artı 2x yapıyorum ve bana şu eksi 3x'i verecek. Fakat alırken böyle değil de alırken yanlamasını alıyoruz. Buraya lütfen çok dikkat edelim. Bu alırken bu şekilde alacağız. Yani x eksi 5 çarpı x artı 2. Hocam bir şey değişmiyor ki çarpmazda alsak diyebilirsiniz ama o sadece bu soruda geçerli. Normalde kesinlikle böyle yan yana almanız lazım. Şimdi x neye demiştik? X m artı 2'ye demiştik. Gelin burada x gördüğünüz yere artık ne yazın? M artı 2 yazın. M artı 2 eksi 5 çarpı m artı 2 artı 2. Sonuçta ne bulmuş olduk? Şunu da biraz daha yukarı ittiğimiz zaman m eksi 3 çarpı m artı 4 olarak çarpanlarını bulmuş olduk.
Örnek 17'ye bakalım. Bu da klasik sorulardan biri. Hatta okul sınavlarında veya testlerde her yerde çıkar. 9 üzeri x. 9 üzeri x ve 3 üzeri x'i gördünüz mü? Hemen şundan kuşkulanacaksınız. Bu 3'ün karesidir 9. Yani 3 üzeri 2x olmuş oluyor bir nevi. Tekrar ediyorum. 9 dediğiniz şey 3'ün karesidir. Bir de orada x var. Şimdi siz bu x'ini yer değiştirebilirsiniz. Üslü sayılardan bunu biliyoruz. Bu x'i yer değişebilir. Çünkü bu çarpım durumunda. O zaman ne oldu? Şu ifade buna dönmüş oldu. Yazalım. 3 üzeri x'in karesi eksi 6 tane 3 üzeri x artı 5 eşittir soru işareti. Yani çarpanlarına ayırın diye bize soruyor yine. Ne yapacağız? 3 üzeri x'e bir şey diyeceğiz. Şunları böyle kutu gibi de düşünebilirsiniz artık nasıl istiyorsanız. M diyelim 3 üzeri x'e. Ne olur? M kare eksi 6m artı 5 eşittir bir şey olacak. Yani çarpanlara ayıracağız. 0 diye düşünüp çarpanlarına ayırabiliriz. 5'e 1 eksi 5 eksi 1 olacak ki şöyle çapraz çarptığımız zaman ortası eksi 6'yı versin. Topladığınız zaman eksi 5m artı eksi 1m'den orayı versin ve çapraz ve çarpımları da burayı versin. Sonuçta ne elde ettik? M eksi 5 çarpı alırken de böyle alıyoruz. Şöyle alıyoruz ve böyle alıyoruz. M eksi 1 eşittir 0. M yerine gelip o ifadeyi yazın. M neye demiştik? 3 üzeri x'e. O zaman 3 üzeri x eksi 5 çarpı 3 üzeri x eksi 1 şeklinde çarpanlarını bulmuş oldunuz. Aynısını şu köklüde de siz yapabilirsiniz. Ama ben kısaca göstereyim. Burada da bu ifade m üzeri 1 bölü 3'tür. Bu ise m üzeri 1 bölü 6'dır. Aslında siz m üzeri 1 bölü 6'ya işte bir şey derseniz, x derseniz şu 1 bölü 3 bunun karesi olmuş oluyor. X kare olmuş oluyor. Nasıl oluyor? Bu biraz köklü sayıları içerdiği için kafanızda çok fazla karıştırmak istemiyorum açıkçası ama köklü sayıları bilen arkadaşlar için hemen hızlıca göstereyim. Buna x diyorsunuz. Bu x kare oluyor. O zaman x kare eksi x eksi 6 sıfırdan yine aynı işlemleri yapacaksınız ve cevabı bulacaksınız. Bu da size kalsın. Artık bu konuyu bitirdik. Şimdi bu konuyla ilgili bir konu 10 soru yapacağım ve içerisinde özel taktikler olacak. O videoyu izlemek için sağ en üst köşedeki kartlara tıklayabilirsiniz. Oradan görebilirsiniz. Ve daha sonra rasyonel ifadelerin sadeleştirilmesi konusunda yine sağ üst köşedeki kartlardan ulaşabilirsiniz. Yine açıklamalar kısmında da video linkleri mevcuttur arkadaşlar. Arkadaşlar eğer izlediğiniz videoyu beğendiyseniz ve daha çok video istiyorsanız tek yapmanız gereken şunlar. Gördüğünüz bir kırmızı kısımdan abone olun, 2 yeşil kısımdan videoyu beğenin, 3 siyah kısımda videoya yorum yapın, 4 pembeye benzeyen kısımdan videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. Açıklamalar kısmına mavi kısımdan ulaşabilirsiniz. Diğer video linklerini ben burada paylaşıyorum. Daha fazla göstere tıklayıp bu video ile ilgili detaylara da ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarında kanalı takip etmeyi de unutmayalım. Bana Facebook ve Instagram'dan mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Son olarak kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.